iki bin dört yılında yayın hayatına başlayan ve iki bin dokuz yılında final yapan Avrupa Yakası dizisinde Kubilay karakterini canlandıran Vural Çelik hayatını kaybetti. O dönem diziye veda etme nedenini, ayrıldıktan sonra Gülse Birsel'le yaşanan gelişmeleri ve yapılan açıklamaları bu vesileyle derledik. iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında seyirciyi ekran başına kitlemeyi başaran Avrupa Yakası, Türk televizyon tarihinin efsane dizileri arasında yer alıyor. Gün geçtikçe daha çok özlediğimiz, her detayıyla hafızalarımızda yer edinen bu dizi zamanla daha da anlam kazandı. Karakterleri, esprileri ve hikayesiyle izleyicinin kalplerinde özel bir yer edinen Avrupa Yakası yıllar geçse de hatırlanmaya devam edecek. Gülse Birsel, Gazanfer Özcan, Levent Üzümcü, Şenay Gürler, Hale Caneroğlu, Yavuz Seçkin ve Ata Demirer'in hayat verdiği karakterleri çok sevmiştik. iki bin dokuz yılına geldiğimizde yüz doksanıncı bölümüyle diziye veda etmiştik. Yayın hayatına son verse de ilk gün olduğu gibi popülerliğini hala koruyan diziyle ilgili yıllar sonra yapılan açıklamalar, ortaya çıkan detaylar da gündem olmaya devam ediyor. Biz de biraz geriye gidip Avrupa Yakası'nın Kubilay'ı Vural Çelik'in diziden ayrılma nedenini ve sonrasında yaşananları derlemek istedik. Her şey orijinal bir karakter olan Kubilay Peynircioğlu'na hayat veren Vural Çelik'in Doğa Rutkay'ın sunduğu Her Şeyi Söylemek Mümkün adlı programa katılmasıyla başlıyor. Ani bir kararla diziden ayrılan Vural Çelik'le ilgili çeşitli iddialar ortaya atılıyor o dönem. Vural Çelik de kendi sebebini Doğa Rutkay'ın programında açıklıyor. Diziden ayrılma öyküsünü anlatırken yapımcılar Sinan Çetin ve Atilla Aslan'a teşekkür eden oyuncu Gülse Birsel'in ismini anmıyor. Çelik, Gülse Birsel'i ima ederek dizinin beyin takımlarından Sinan Çetin ve Atilla Aslan'a sonsuz teşekkür ediyorum. Ancak yine beyin takımından bir isme teşekkür etmiyorum. O kişi erkek değil dişi. Kim olduğunu anlamak hiç de zor değil diyor. Bu sözlerin ardından bir miktar kıyamet kopuyor. Avrupa Yakası yapımcı firması konuya ilişkin yaptığı açıklamada "Biz bir aileyiz. Gülse Birsel bizim ailemizden biridir. Vural Çelik ailemize hakaret etmiştir" ifadelerini kullanıyor. Vural Çelik daha sonra yaptığı açıklamada "Eskisi gibi dizide yer bulamadığımı düşünüyordum. Beni daha iyi değerlendirmesi gerektiğini düşünüyordum. Duygusal bir yapım olduğu için bunu bünyemde bir sorun haline getirip Gülse'ye program vasıtasıyla sitem ettim demişti. Gülse Birsel de sorunla ayrılmadık. Bana güzel bir teşekkür mesajı atmış. Demek ki şimdi teşekkür etmeme kararı verdi. Rolünü az buluyordu. Parasını az buluyordu. Ayrıldıktan sonra üzülüyorlar. Bu yüzden böyle konuşuyorlar demişti. Yıllar sonra ise bir etkinlikte görüntülenen Vural Çelik, Gülse Birsel'le aynı projede yer alır mısınız sorusunu cevaplamıştı. Çelik şunları söylemişti. Tabii ki olabilir. Üç günlük dünya. Ben hata yapmış olabilirim. O hata yapmış olabilir. Önemli olan o hataları unutup o kötü duyguları geçmişte bırakıp önümüze bakmak lazım. Dünya nereye gidiyor? Biz nereye gidiyoruz?
Biz yirmi yıl önce Avrupa Yakası'nı yaptık. Ben otuz yaşındaydım. Şimdi oldum elli. O yüzden kimsenin kimseye küsmesine gerek yok. Zaten bir avuç insanız. Gülse Birsel ise yeşil ışık yakan Vural Çelik sorusuna yanıt vermemişti. elli bir yaşında hayatını kaybeden Çelik'in ardından paylaşım yapan Gülse Birsel, "Kubilay'ımızı çok erken kaybettik. Çok üzgünüz" dedi.